Karaköprü ilçesinde seyir halindeki otomobilin bariyerlere çarpması sonucu meydana gelen kazada 2 kişi yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı Çardaklıkaya Bulvarı üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre GAP Bulvarı istikametine doğru seyir halinde olan otomobil, sağanak yağıştan dolayı kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce bariyerlere daha sonra kayalıklara çarptı. Yaşanan kazada otomobil içerisinde bulunan iki kişi yaralandı. Yoldan geçenlerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara müdahalenin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Acilde tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazaya karışan otomobil çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.